Türkiye Covid-19 hasta tablosu 26 Ocak 2021. Bugünkü test sayısı 180.303, vaka sayısı 7103, hasta sayısı 681, vefat sayısı 134, iyileşen hasta sayısı 8108. Toplam test sayısı 28.828.496, vaka sayısı 2.442.350, vefat sayısı 25.344, ağır hasta sayısı 1791, iyileşen hasta sayısı toplamında 2.322.511. Günlük test ve hasta oranı ise 0.38 düşüşte, günlük test ve vaka oranı 3.94 yükselişte. Almanya'da son 24 saatte 6408 koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 2.148.077'ye ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı ise 903 artarak 52.990'a yükseldi.